Selam herkes. Ben GNDN Toprak arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft bölüm 5'i çekiyoruz herhalde. Bugün bakkal yapacağım, evet. Bir sürü eşyam var. Bugün bakkal yapacağım. Sait doğru da kendi halinde takılacak. Arkadaşlar bakkal güzel bir şey olacak. Ha, çok büyük yapmayı düşünmüyorum. Aqua Park'ın yanına yapıyorum ki fazla para kazanayım. Her şey para kazanmak için. Fakir zaten. Çok fakir. O yüzden evi yapmaya başladım. Like atmayı unutmayın videoya geçmeden önce. Çok mu büyük oldu? Aynen büyük olmuş. Aynen Sait sağ diyor aç kardeşim. Bunu da küçük mü? Yok lan, bu güzel, güzel bir bakkal bu kadar. Ne oluyor lan? Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya sizden 8 like bekliyorum. Yaparsınız bence. Ya. Neden böyle yapıyorsanız derseniz ben bir tane bakkala gitmiştim. Bir tane bakkal gördüydüm. Bakkal böyleydi. Yer böyle kenarları böyleydi. Benim de çok hoşuma gitti dedim. Ben de Minecraft'ta neden böyle bir şey yapmayayım? Simetri oldu mu? Evet, güzel. Simetri oldu arkadaşlar. Şimdi burayı da böyle tahtadan yapıyoruz. Adam demirden yapmıştı ama benim demir şey alacak kadar zengin olmadığımız için tahtadan yapıyorum. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Geçen bölüm Azim'i kurtardım biliyorsunuz. Kediyi de kaçırdım. Yeni bir taktik uygulayarak. Kedi gidince Sait dayanamıyor arkadaşlar. Şimdi ben şey yapsam, kediyi kaçırdım. 25.000 TL vermezsen kedi ölür desem gider 25.000 TL verir yani. Bu arada artık kapak fotoğrafı yapıyorum. Videonun kapak fotoğrafı nasıl olmuş? Görürsünüz zaten, seversiniz inşallah. Yorum da atmayı unutmayın. Yorumlarınız beni mutlu ediyor. Geçen bir tane arkadaş yorum atmış. Kral devam, devam et, yeni bölüm gelsin. Bir de bir şey demişti ama onu hatırlamıyorum. Siz de öyle yorumlar atarsanız ben beğenip cevaplıyorum zaten. Tam yeri kapattık şu an. Hızlandıracağım birazdan. Belki hızlandırırım. Tamam var ya tam yetti 64 tane ha. Sait nerede lan? Ha şurada bakın. Arkadaşlar baksanıza sihir yaptık bildiğiniz. Ama bunlar da büyümüş. Şimdi nasıl yapsam? Böyle buradan Böyle böyle. Kaç oldu? Tamam, güzel. Şöyle. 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 Şöyle yapmaya devam. Ya moruk kalkan yüzünden bir şey göremiyorum ama boş verin. Tamam. Ya üf ya. Neyse ben böyle yapmaya devam edeyim gitmeye. Arkadaşlar başka Minecraft'tan başka ne videolar çekmemi isterseniz tepki çekiyorum biliyorsunuz. Korku videoları da korku tepkisi de çekeceğim. Korkmama challenge çekeceğim. Altıma sıçacağım yani. İlimize kadar çizeceğiz. Ama yapacak bir şey yok. Bir de onu akşam çekeceğim. Sabah çekmeyeceğim. Sabah çekmek kötü olur çünkü. Yani altımıza sıçacağız arkadaşlar. En kibarca böyle. Sait de bir şeyler yapıyor da. Şu ya. Ya bu çocuk niye böyle ya? Yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar artık video çok fazla atamayabilirim. Çünkü canlı dersler başladı biliyorsunuz. Çalışmak zorunda kalıyorum. Okulda başlayabilir yani. Okul başlarsa çok az video atarız Sait'le. Nadir gelir videolar. Ne zaman müsait olursak atarız zaten. Bugün bakkal yapıyorum işte böyle. Hızlandıramıyorum arkadaşlar. InShot'la kavga ettim çünkü. Oradan montaj yapmıyorum artık. Sait bana bir tane meşale getirsene aga. Bir iki tane. Sait. Lan nerede bu çocuk? Ne orada?
Efendim?
Bana bir 64 tane falan meşale getirsene aga.
Evdeysen
Lan ya üf ya.
ben giderken seni orada göremiyorum.
Ayıp ya.
Ben tamam.
Lan odun yetmeyecek. Anam sıçtık. Moruk.
Oo.
Daha 5 dakika olmuş lan. Sait gel baksana nasıl oluyor diye.
Bir dakika. Seni bu fırındaki yapılardan yapar. Selam çok odundan yaparız.
Oğlum. O kadar malzemem olmuyor benim. Aha bitti şu an odunlar.
Ne yapıyorsun?
Odunlarım bitti şu an. Çok az kaldı.
Müze mi yapıyorsun? Önce müze.
Yok lan bakkal yapıyorum. Ya şu ya akşam oldu ya.
Gel yapalım.
Hayır.
Dur geliyorum. Arkadaşlar birazdan hızlandıracağım. Çünkü uzun sürüyor görüyorsunuz. Lan çıksana. Lan. Ya üf ya. Lan biz tarlaya ekmiştik. Tarla bomboş. Kedi küstü bana arkadaşlar en son. Sait en son kediyi açtığında bana saldırmıştı. Yani küstüğünü anladım bana. Sait'e bakın arkadaşlar. Ulan kedi. Bir gün öleceksin kedi. Herkes bir gün ölecek. Sen de öleceksin. <laughs> Sait kendi halinde tarlada zıplıyor arkadaşlar. Lan odun da bitti ya. Sait evde odun var mı lan?
Var. Bisiklet var, bisiklet falan var.
Sait'le zombinin kavgasını izliyorsunuz. Sait dayak yiyor.
Lan
<laughs> Kedi bir gün seni Sait öldürecek bak. Kendi elleriyle öldürecek. Sen Sait'i izliyorsun. Nasıl izliyorsun lan? Oha. Sait, kedinin özel güçleri var.
ne var?
Sen yerin altındasın ya sana bakıyor şu an. Ulan kedi. Ya üf ya. Evde odun yok ya. Çıldıracağım aga. Farklı odun var. Bu ne lan? Bir sürü Heh, buldum süper. Tamam harika. Şunları götürün meşaleyi de alayım. Tamam. Arkadaşlar artık her şeyi uzun yapabiliyorum yani videoları da uzun yapabiliyorum. Bu videoyu akşam izleyeceksiniz siz. Şu an sabah. Sabah diyorum öğlen. 3 falan saat. Sait güzel oluyor mu lan bari onu söyleseydin.
Ha?
Şey güzel oluyor mu? Bakkal. Ya biliyorum müziğe benzediğini ama ben Adana'da bir kere böyle bakkal görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Dedim neden yapmayayım? Ben hızlandırmaya hiç gerek yok. Daha 10 dakika yeni oldu yani. En kısa süren yapı bu oldu aga.
Hı.
Benim gördüğüm aslında bakkal değildi, petroldü ama olsun, çok güzeldi. Kapı çalıyor. Ya. Açmayacağım.
Oğlum bu ne lan?
Ne?
Tarla doldu.
Ulan yine odun bitiyor, tüküreceğim ya. 3 de odun harcadım. Sait odun getirsene abi. Şaka yaptım, ben aldım. Hı. Lan ne oluyor? Arkadaşlar böyle gördüğüm bakkalda şeyde yok ya. Kulübe yok bakkalda. Güzel. Şimdi sadece kapı. Sait bitti.
Toprak odun bitti.
Biliyorum. Ben tamamladım zaten.
Odun bitmiş. Ne odun bitmiş?
Oğlum gördüğüm petrol çok en havalı petroldü hayatımdaki.
Odun. Odun bitti. Ne yapacağız?
Bitti ki zaten, işim bitti.
Güzel olmaya başladı ha.
Bir içi kaldı sadece, onu da videodan sonra yaparız.
Ben abi bisiklet istiyorum abi.
Lan daha içi olmadı, daha bekle, inşaattayız daha. Lan! Lan vurma vurma.
<laughs>
Sait bir de ne yapak biliyor musun? Bunun yanına. Bunun arkasına da şeyi yapak. Birkaç bölüm sonra. Otopark.
Ne?
Bunun arka tarafına da otopark yapak.
Ne yapar?
Birkaç bölüm sonra.
Ne yapar?
Otopark işte yapak, öyle dursun süs olarak.
Otopark.
He.
Niye ki?
Ben ne bileyim. Hayır.
Peki, toprak mı?
Moruk ben senin bir aqua parka gireceğim video bitmeden.
Sahi çok güzel oldu bence. Aynen, tavanı büyük yapmışım ya. Yok la, yukarıya da bir şeyler ekleriz. Sandık falan ekleriz. Tamam, video dışında. Kırak o zaman. Tamam arkadaşlar, şimdi Sahip'in Aqua Parkı'na son kez girip videoyu bitireceğim. Kuvarsım yok. Beleşe gireceğim yine. Toprak ve arkadaşları giremez. Hayır. Ne yapacağım? Tabii ki de en çok yaptığım şeyi. Evet. Yaklaşma. Ah! Lan ölüyordum. <laughs> Tamam lan tamam. Sakin ol. Evet. Gel bir kere buraya, bir kere gel. <laughs> Şaka yaptım lan, neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.